Hoş geldiniz. Yine güzel bir FBİAD organizasyonunda hep birlikteyiz. Çok resmi bir e, toplantıya sokmayalım dedik. Yemek sohbeti şeklinde devam edelim istedik. Aramızda çok kıymetli konuklar var, yeni üyelerimiz var, FBİAD üyeleri var. Önce hepinize tekrardan hoş geldiniz diyorum. Öncelikle Harun Erdenay bizim jenerasyonun diyeyim efsane basketbolcusu. Sonrasında da Türk basketbolunun, hatta dünya basketbolunun önemli ismi, federasyon başkanlığı yaptı. İnşallah bu kalitede şimdi sizler de tanıyacaksınız bir insan ileride de çok önemli görevlerde bulunmasını temenni ediyorum ve istiyorum. Önce birer söz vereyim, sonra ben birkaç soruyla başlayayım. Sizlerden de ricam katılımcı olursanız hep beraber güzel bir sohbet yapalım. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler başkan. Siz ayakta mı devam edelim?
Yo, otur otur. Otur kaptan otur ya, olur mu?
Başkan ayakta konuşunca ben dedim oturarak daha iyi.
Kaptan rahat.
Öncelikle e, bu güzel akşam için Sayın Başkan'a, sizlere, yönetim kurulu üyelerine hepinize tek tek teşekkür ediyorum. E, FİBİAD'a. E, bu tip organizasyonlarda olmaktan ben her zaman mutluluk duyuyorum. Özellikle işte liselere gidiyoruz, ortaokullara. Tabii onlar bizi tanımıyorlar. O çocuklar kaç jenerasyon eski. Böyle biraz daha bizim yaş jenerasyonda sohbet etmek daha keyifli oluyor. Ben de işte kısaca bahsedeyim. Ben de basketbol yaşantım bittikten sonra yüz doksan kez milli oldum. Çeşitli for, takımlarda formalar giydikten sonra Federasyon Başkanlığı, FIBA Avrupa Board'u, Avrupa Yönetim Kurulu'nda, şu anda da İstanbul Teknik Üniversitesi Spor Kulübü Başkanlığı'nı yürütüyorum. Bu keyifli sohbette de soru cevap şeklinde yapacağız sanırım başkanım. Değil mi? Teşekkür ediyorum.
Birincisi, Türk basketbolu inanılmaz bir ivme yakaladı. Özellikle son döneme kadar ki geçmişte diyeyim. Çok da iyi yerlere geldi. Altyapıdan da ciddi oyuncular çıktı. Oradan başlayarak şu anki durumu nasıl ve sizce altyapı organizasyonu manasında basketbolumuz nereye gidiyor? Bir. İkincisi de tabii hepimiz çubuklu sevdalısıyız. Obradovic'le acayip bir çıtaya çıkarttık takımı. İşte Obradovic biliyorsunuz işte çeşitli sebeplerden ayrıldı. Bu sene nasıl görüyorsun basketbol takımımızı? Fenerbahçe o çıtayı korumaya devam edebilir mi?
Şimdi ikinci sorudan başlayayım. Biraz daha kısa bir cevabı var. Tabii Obradovic gibi dominant bir koçun sekiz sene koçluk yaptığı bir takımda ayrıldığı zaman kim gelirse gelsin bir e, soru işareti bırakacaktır. Bu yüzden Takımda her maçta, her kayıptan sonra Obradoviç olsa şeyi olacak. Fakat Kokoşkov'da muazzam kaliteli bir hocamız var. Ee, iyi de bir takım kurdu. Özellikle Veseli'nin, De Colo'nun, Bobby Dixon'ın performansları bence takımın eski oyuncuları çok önemli olacak. Ee, burada taraftarın biraz sabretmesi gerekiyor. Biraz daha zaman tanıması gerekiyor koça. Fakat e, Amerikalılarla koşan ve e, mücadele eden oyuncular biraz zamanla ben bu takımın iyi bir yerlere geleceğine inanıyorum. Tabii ki Obradoviç benim de karşılıklı oynadığım çok çok büyük bir hocaydı. Sonuçta aynı e, jenerasyona, aynı kültürden gelen bir hoca. Avrupa şampiyonu olmuş, N B A'de de ayrı bir tecrübesi olan bir hoca. Getirebilecek bence yine e, başkanımız en iyi hocayı bence getirdi. Burada biraz sabırla beraber başarı gelecektir diye düşünüyorum. Vallahi Türk basketbolu şimdi sizi uzun uzun sıkmayayım. Gerçekten kırk beş dakika sürebilir. Fakat Tuncay Kaptan'la da konuşuyorduk. Son jenerasyonumuz baktığınız zaman milli takıma Semih Erden, Ersan İlyasova, e, Cedi Osman, Furkan N B A'den ve Shane Larkin'le beraber çok iyi bir milli takımımız var. Melih Mahmutoğlu, Doğuş Balbay gibi e, yedekler var buraya katkı verecek. Şu anda iyi bir milli takımımız var ama üç sene sonrasını soruyorsunuz derseniz aynı şeyi ben şu an için söyleyemeyeceğim. Ee, özellikle Semih Erden, Ersan İlyasova gittikleri zaman şu anda yerlerini dolduracak o kapasitede oyuncuları ben henüz görmüyorum. Ama backcourt'ta, yani kısa dediğimiz bölgede Cedi Osman, Furkan ve Shane Larkin gibi muazzam bir üçlü var. Buraya iki tane rebound alabilecek oyuncu da koyduğumuzda uzun yıllar milli takımda e, emin ellerde olacaktır.
Ben sorumu Harun Başkan'a soracağım. Ee, çok iyi bir şutördünüz. Ben de siz oynarken o zamanlar okul takımlarında oynuyordum. Büyük bir hayranınızdım. Ama sizin döneminizde e, N B A ile Avrupa arasında çok büyük bir fark vardı. Yani şutörlerin N B A'de Avrupa'dan N B A'ye gitme çok nadir, belki yoktu, hiç hatırlamıyorum. Ya varsa da belki bir iki tanedir. Ama şu dönemde mesela son yıllarda çok gidiyor. Hiç, e, keşke o dönemde de bu dönemde oynamayı oynasaydım diye düşündünüz mü? Çünkü yani şu dönemde oynasaydınız muhtemelen N B A yapmıştınız çok rahat.
Ben N B A teklifi aldım. Ee, bin dokuz yüz doksan üç senesinde Avrupa Şampiyonası sırasında Cleveland Cavaliers takımının scout'u gelmişti, seyretmişti. Ee, geldi maçtan sonra görüştü benimle, kontrat yapmak istediğini söyledi. Fakat o zaman uçurum çok fazlaydı senin dediğin gibi. Bugün gibi değildi. Daha sonra iki binlerden sonra N B A Avrupa'ya açılmaya başladı ve aradaki uçurum kapandı. Ama dediğin gibi bugün olsaydı mutlaka, e, N B A'deki şansımı denemek isterdim.
Olur muydum bilemem ama en azından şansımı denerdim.
Şimdi başkan N B A'ye gitmedi ama N B A'de idmana çıktı. Hep beraber biraz gülelim, onu anlatsın.
Ya şöyle oldu, İbrahim Kutluay Seattle'la imzalıyordu. Abi sen de gel, sen de gel dedi. Gittik Seattle'a beraber yalnız bırakmamak için. Seattle'da ilk idmanına çıkacak İbo. Ee, bu da çıksın dedi, beni gösterdi. Şaşırdı oradakiler tabii. Çünkü Avrupalı oyuncuları pek tanımıyorlar. Ben de otuz beş yaşındayım yani kariyerimin artık son günleri. Çıkayım dedim antrenmana. Tamam dedim, çıksın dediler yani. Çünkü takımın yıldızları yok, yedi sekiz kişi var. Böyle şey, fazla şey göstermediler. Bir kağıt imzalattılar işte. Ö- ölürsek, sakatlanırsak falan filan. Kulübün şeyi yoktur diye. Çıktık şeyden İbo ile idmana ondan sonra. Ben de yaptım idmanı. Adam inanamadı. Head coach geldi. Ya dedi sen kimsin? Hiç unutmuyorum. Who are you dedi. Kimsin sen dedi. Neredesin? Neden, neden gelmedin falan. Tabii sonra yemekte konuşuldu, anlatıldı falan. Böyle bir idmanda. Yani N B A ile ara bizim gençliğimizde çok çok açıktı. Ee, Avrupa'nın en büyük oyuncuları Drazen Petrovic, Toni Kukoc gibi oyuncular zorlandı, yedek kaldılar. iki binlerden itibaren bu makas daralmaya başladı. Daralınca da bizim oyuncularımız Hidayet olsun, Mehmet Okur olsun bundan gidip oralarda çok çok iyi performanslar yaptılar. Ve hatta artık N B A öyle bir yere geldi ki draftlarda önce Avrupalı oyunculara bakar hale geldiler. İşte Doncic'in oradaki yaptığı şey gibi. Ee, yani şu anda makas hemen hemen artık iyice daraldı. Dediğim gibi ben doksan üç senesinde aldığımda bu e, teklifi e, orada Avrupalı oyuncular da çok fazla saygı görmediği için bir de Fenerbahçe'de yeni kontrat yaptığım için gitmemiştim.
Yani çok klişe bir soru, soru soracağım esasında. Ee, böyle herkesin böyle unutamadığı bir an vardır ya, yani, ya işte bu falan dediği. Yani herhangi bir maç olabilir, bir pozisyon olabilir, bir tepki olabilir, fark etmez. Yani ikinizin onları çok merak ederim açıkçası. <laughs>
Benim iki tane var. Aslında bir tanesi hayatımda ben, ben her zaman e, hakemlere hiçbir zaman itiraz etmeyen bir oyuncuydum. Çünkü itiraz etseniz o şeyin değişeceğini hiçbir zaman vaki olmamış bugüne kadar. Bir kere oyundan atıldım. Yani e, çok şaşırmıştım iki teknik faulden. İkisinde de işte basket sahasında kat ederken çizginin dışından geçmek teknik faul. Orada bir teknik faul. Sonra bir tane daha aldım. Bir tane yani hayatım boyunca atıldığım maç var sadece ve o da çizginin dışından geçmekle, yani hakeme itiraz veya rakibe e, kötü bir hareket yaparak değil. O ilginç bir anım. Bir de e, iki bin birde Avrupa Şampiyonası finalini hiç unutamam. Sırbistan maçını burada. Yenecek kapasitede bir takımdık. Maçı otuz beş otuz altı dakika önde götürdük. E, fakat genelde e, hakemler böyle bir ev sahibi avantajı diye bir şey vardır. Orada bırakın İspanyol hakem ev sahibi avantajı sanki yani Sırbistan'da oynuyormuş gibi. Zaten biz son gücümüze kadar savaşarak maçı sonuna getirmişiz. Orada iki tane düdük hafif böyle ortadaki topların Sırbistan'a verilmesi bizim zaten direncimizi kırdı ve e, İstanbul'da maalesef iki bin birde e, Avrupa şampiyonu olma şansını kaybetmiştik. Bir de o maçı unutamam.
Benim sorum Harun Kaptan olacak. Ee, Fenerbahçe'nin bu seneki Final Four şansını nasıl görüyorsunuz? Ben şuna inanıyorum. Ee, biz ilk Final Four'a çıktığımızda da çok üstün bir kadromuz yoktu şu anki kadrodan. Aynı şekilde Efes'in de yoktu ilk çıktığında ve şey, yani bu bir ritim tutturma meselesi olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünürsünüz?
Pandemi süreci boyunca açıkçası diğer takımların, C S K A olsun, Barcelona, Real Madrid, Maccabi, bu takımların Panathinaikos çok yaptığı transferleri şey yapamadım. Takip edemedim. Ee, bir on takımları görmek lazım. Ama e, sonuçta Fenerbahçe'miz her zaman, her sene, sırf bizim biz konuşmuyoruz. Bugün Avrupa'da herhangi bir spor medyası Fenerbahçe'nin Final Four'a aday olduğunu her zaman söylerler. Biz yine bir şekilde Final Four'a adayız. Tabi burada Anadolu Efes'in biraz daha bir avantajı var. Neden var? Geçen seneki kadroyu ve aynı antrenörü koruyabildi onlar. Biraz önce dediğim gibi e, hala yerlerinde çok dominant iki oyuncumuz. Biri Veseli, bence hala Avrupa'nın en iyi beş numarası sağlam olduğu takdirde. Bir tanesi De Colo, hala Avrupa'nın en iyi iki numarası. Yani iki tane yerin en iyisi hala e, bizde. E, Final Four biraz da şans. Hakikaten şans. Çok iyi kadrolar kurup bazen giremiyorsunuz. Ama şunu söyleyebilirim ben. E, diğer kadroları görmesek de şey yapmasak da bundan sonra Fenerbahçe Beko'nun her zamanki hedefi Final Four olacaktır. Şansı yüzde elli olur, yüzde altmış olur ama bizim hedefimiz orası. E, fakat tabii çok sancılı bir sezon geçecek. Yani Almanya'ya belki maça gidemeyecek takım, almayacaklar falan. Çok sancılı bir sezon, garip bir sezon. O yüzden diğer takımlara da çok fazla transferlerini incelemediğim için bir şey diyemiyorum. Ama Avrupa'ya da çıktığım zaman orada da konuşulan dört beş takımın ismi aynı şekilde konuşulurken Fenerbahçe'nin ismi de her zaman oraya kemik gibi yerleşti.
Evet sevgili izleyenler, meslek hayatımda çok özel, kısa ama çok özel röportajdan bir tanesi. Çünkü çocukluk döneminde o basketbolu bize sevdiren o efsanelerinden birisi vardı. Onların bir tanesi Harun Erdenay'dı ve şu anda onunla burada beraber olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Bu çok büyük bir keyif öncelikle. Çok mutlu oldum sizleri tanımaktan dolayı.
Ben de, ben de mutlu oldum. Yani çok güzel bir sohbet, e, Fenerbahçe e, İş İnsanları Derneği ile çok güzel spor sohbeti gerçekleştirdik. Ben de bundan mutluluk duyuyorum.
E, basketbol bıraktıktan sonra e, kopmadınız ve bence de kopmayın. Sizin gibi değerli insanlar değişik alanlarda hizmet etmeye devam etmesi gerekiyor. Sizin de bir e, federasyonla ilgili bir takım projeleriniz var. Bunlar da çok e, doğru projeler. Çünkü spordan gelen insanların sporu yönetmesi gerektiğine inanıyorum. Ama bildiğimiz kadarıyla bir erteleme oldu pandemiden dolayı. Gelecek yıl yapılacak tekrar federasyon seçimleri.
Evet, federasyon seçimleri dört yılda bir yapılıyor. Yani her dört yılda bir olimpiyat sonrası yapılıyor. iki bin yirmi olimpiyatlarının iki bin yirmi bire ertelenmesiyle e, federasyon seçimlerinde böyle bir erteleme yapılması söz konusu. Bakanlıktan henüz nihai açıklama gelmese de e, iki bin yirmi birin e, sonunda e, yapılacak bu seçimler.
Evet. Peki sizin döneminizde o on iki dev adamlar çok efsane bir ekol vardı. Şimdi e, tekrar e, sahalara baktığınızda size umut veriyor mu? Arkadan gelen jenerasyon tekrar o basketbol coşkusunu. Çünkü sizin döneminizde öyle bir şey oldu ki, yani tabii Türkiye bir futbol ülkesi ama sizin döneminizde özellikle futbol e, önüne neredeyse geçer gibi bir sevgi yarattınız. Şu an yeni jenerasyonda böyle umutlu veren bir jenerasyon görüyor musunuz?
Şimdi zaman zaman jenerasyon kayıpları oluyor. Bizim iki bin bir Avrupa ikincisi olan ve iki bin on Dünya Şampiyonası finali oynayan kadrolar çok çok iyi kadrolardı. Bu kadrolar bir süre götürdü. Şimdi yerlerine yeni genç arkadaşlarımız var. Ama son turnuvamıza baktığımız zaman yine hala Cedi Osman gibi, Furkan gibi, Semih gibi, Melih Mahmutoğlu, Doğuş Balbay gibi çok kaliteli oyuncularımız var. Çok da iyi bir devşirmemiz var. Ama bence biraz kısa oyuncular değil, uzun oyuncularda bir sıkıntı yaşayacağız gibi önümüzdeki senelerde gözüküyor. O kısmı biraz daha takviye ettirirsek yine, çünkü kısa oyunculara baktığımız zaman gerek Furkan ve Cedi olsun N B A'de oynayan, gerek devşirme oyuncumuz Larkin olsun, gerek Doğuş'la Melih'in katkısı olsun, Burak'ın katkısı olsun. Kısa oyunculardayız. Biraz da uzun oyuncular oraya katkı yaparsa önümüzdeki yıllarda çok daha iyi bir milli takıma sahip olacağız.
Uzun bizden mi az bulun çıkıyor yoksa değişme mi gerekiyor orada da?
Aslında son yani iki binlerden itibaren çok çok uzun oyuncularımız oldu. Yani Kerem Gönlüm, Mirsat, Semih, Oğuz, Ömer Aşık, e, Mehmet Okur, Hüseyin Beşok, Müthiş bir Ersan İlyasova serimiz oldu. Fakat şimdi işte şu anda Ersan'la Semih milli takımı götürüyorlar ama bir Sertaç var onlara destek olan. Fakat o eski uzun havuzuna şu anda sahip değiliz. Tekrar onu kazanmamız gerekiyor.
Peki FBİAD T V izleyenlerine, e, Harun abileri olarak FBİAD T V'nin gençlerine basketbolla ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii ki FBİAD T V olacak, onda Fenerbahçe oluyor. Yine Euroleague'de ve Türkiye Ligi'nde e, takımımız şampiyonluğa koşacak. Onları desteklemelerini her maç. Tabii ki pandemi döneminde seyirci alınmasa da e, ekranlarının başında formaları alarak o takımları desteklemelerini istiyorum.
Çok teşekkür ederim.